Selamlar herkese. Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı yerindedir. Benim gibi korku severlerin gözdesi Ekim ayındayız yeniden. Ben de bugün sizlere de birer öneri olması açısından Ekim ayında izlemeyi planladığım dizilerden ve filmlerden bahsedeceğim. Ekim ayının teması tabii ki Cadılar Bayramı. Benim de izlemeyi planladığım yapımlar Cadılar Bayramı ruhuna uygun fakat çok fazla şiddet içermeyen yapımlar. Önce dizilerle başlayalım isterseniz. Listemde yeni sezonlarıyla geri dönen iki dizi var. İlki Ghost. on altı Ekim itibariyle dizinin beşinci sezonu C B S kanalında yayınlanmaya başlayacak. Henüz güncele yetişemedim bu dizide. Ben de bu sırada <laughs> eksiklerimi tamamlamayı planlıyorum. Eğer dizi hakkında bilginiz yoksa kısaca şu şekilde bahsedebiliriz. Dizi geçirdiği bir kazanın ardından hayaletleri görmeye başlayan bir kadın hakkında. Bu kadın eşiyle birlikte hayaletli bir oteli işletmeye çalışıyor. Oldukça eğlenceli ve komik bir dizi bence. Eğer Ghost seviyorsanız, buna benzer başka bir yapım, e, izlemek istiyorsanız size bir de geçen ay Netflix'te yayınlanan Haunted Hotel isimli yetişkin animasyon serisini önerebilirim. Yine hayaletlerin olduğu bir otel hakkında. Tabii bu biraz daha Rick and Morty tarzında bir yapım. Onu da izledim, fena değil. Bence ona da bir göz atabilirsiniz. Listemdeki geri dönen bir diğer dizi de yine bir yetişkin animasyonu Hazbin Hotel. Dizinin ikinci sezonu yirmi dokuz Ekim'de Prime Video'da yayınlanmaya başlayacak. Bu dizi bayağı merak ettiğim, listemde olan uzun <laughs> zamandır ama bir türlü izlemeye başlayamadığım bir yapım. Oldukça eğlenceli bir hikayesi var. Lucifer'ın kızı cehennemin aşırı nüfusunu azaltmak için şiddet içermeyen bir alternatif bulma çabasıyla iblislere kurtuluş şansı sunan bir rehabilitasyon oteli açıyor. Bu çok övülen bir diziydi. İlk fırsatta, ilk sezondan itibaren izlemeye başlayacağım ben de. Ekim ayında yayınlanacak olan üç tane de yeni dizi var listeme eklediğim. İlki yirmi iki Ekim'de Prime Video'da yayınlanacak olan Harlan Coben's Lazarus. Harlan Coben uyarlamalarını genellikle beğeniyorum fakat bu mini dizi bir uyarlama değil. Harlan Coben ilk defa orijinal bir senaryo yazmış. Dizi babası Doktor Jonathan Lazarus'un intihar etmesinin ardından eve dönen ve açıklanamayan rahatsız edici deneyimler yaşamaya başlayan Joel Lazarus'u konu alıyor. Joel babasının ölümünün yanı sıra yirmi beş yıl önce kız kardeşinin öldürülmesi gizemiyle de boğuşurken kendini bir dizi unutulmaya yüz tutmuş cinayet vakasının içinde buluyor. Bu tabii korkudan ziyade gizemli bir gerilim ama yine de Ekim ayı temasına uygun bir yapım olduğunu düşünüyorum. Ekim ayının en dikkat çekici yeni dizisi hiç kuşkusuz It Welcome to Derry. Dizi ülkemizde yirmi yedi Ekim itibariyle H B O Max'te yayınlanmaya başlayacak. Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanan filmlerin evreni.
Filmlerin öncesinde yaşananları konu alan bu diziyle genişlemeye devam ediyor. Filmlerin yönetmenliğini üstlenen Andy Muschietti bu dizinin de yapımcıları arasında. Dizi bin dokuz yüz altmış iki yılında geçecek ve Derry kasabasının ilk kez palyaço Pennywise'ın varlığıyla lanetlendiği dönemi ele alacak. Dizinin kadrosunda Jovan Adepo, Chris Chalk, Taylour Paige, James Remar ve Stephen Rider gibi isimler var. Fakat asıl önemli olan sevgili Bill Skarsgård'ın Palyaço Pennywise'ı dizide yeniden canlandıracak olması. Bence oldukça ilgi çekici ve bir o kadar da korkutucu yeni bir yapım var karşımızda. Listemdeki son yeni dizi yine bir evreni genişletmek üzere yola çıkmış bir yapım. İsmi Anne Rice's Talamasca The Secret Order. Dizi yirmi altı Ekim itibariyle A M C kanalında yayınlanmaya başlayacak. A M C ilk olarak Interview with the Vampire dizisini yayınladı. Sonra Mayfair Witches dizisi geldi. Hepsi Anne Rice kitaplarından uyarlanan yapımlar. Şimdi de sırada Talamasca isimli bu yeni dizi var. Talamasca, insanlığı doğaüstü dünyadan gözetleyen ve korumaya çalışan gizli bir teşkilatın merkezine alıyor. Guy Anatole adındaki bir genç hukuk fakültesinden mezun olmak üzereyken Talamasca adındaki bu gizli teşkilatın bir temsilcisiyle karşılaşır. Küçük yaşlardan beri Talamasca tarafından takip edildiğini öğrendiğinde kendisini ölümlü dünyayla kırılgan dengeyi koruyan gizli ajanlar ve ölümsüz varlıkların arasında bulur. Filmlere geçmeden önce bir de hem çok eğlenceli hem de tamamen Cadılar Bayramı konseptinde kısa bir program önerim olacak. dört bölümlük Is It Cake Halloween isimli bu yemek yarışma programını Netflix'te izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim filmlere. Ekim ayı korku filmleri açısından oldukça vasat bir ay <laughs> maalesef. Listeme Ekim ayında yayınlanmış olan, yayınlanacak olan yalnızca üç korku filmi ekledim. Tarih sırasıyla ilerleyelim. Shudder'ın antoloji Found Footage korku filmi serisi V H S'in en yeni filmi V H S Halloween üç Ekim'de yayınlandı. Açıkçası bu seriden daha önce hiçbir film izlemedim. Fakat özellikle V H S Halloween için oldukça olumlu yorumlar, e, okudum. Bu filmin içerisinde Cadılar Bayramı konseptinde kısa kısa hikayeler anlatılıyor. Shudder tabii ülkemizde yok fakat filmi dijitalde bulabilirsiniz. Listemdeki tek vizyon filmi maalesef The Black Phone iki. Film on yedi Ekim'de ülkemizde gösterime girecek. Scott Derrickson'ın yönettiği The Black Phone, iki bin yirmi bir çıkışlı The Black Phone benim de çok beğendiğim korku filmlerinden bir tanesi olmuştu. Bu filmde hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Karşımızda yine aynı karakterler var. The Grabber'ı öldürüp esaretten kurtulan ve artık on yedi yaşında olan Finn, yaşadığı bu korkunç olayın ardından hayata tutunmaya çalışmaktadır. Bu sırada kız kardeşi rüyalarında siyah telefondan aramalar almaya ve Alpine Lake olarak bilinen bir kış kampında üç çocuğun takip edildiğine dair rahatsız edici görüntüler görmeye başlar. Mason Thames ve Ethan Hawke yeniden filmin başrollerinde yer alıyorlar. Listemdeki son filme geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Eğer henüz abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Çünkü videoları izleyen fakat kanala abone olmayanların oranı gerçekten çok yüksek. Beğenilerle, yorumlarla ya da hype yaparak da kanala destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Ve listemdeki son film yirmi iki Ekim'de ülkemizde Disney Plus'ta yayınlanacak olan The Hand That Rocks the Cradle. Bu film bin dokuz yüz doksan iki tarihli aynı isimli filmin yeniden uyarlaması. Belki filmi Türk televizyonlarından Beşik'teki El olarak hatırlıyor olabilirsiniz. Banliyöde yaşayan zengin bir anne evine Polly Murphy adında yeni bir dadı getiriyor. Ancak zamanla Polly'nin iddia ettiği kişi olmadığının farkına varıyor. Geçen yılın en çok konuşulan korku filmlerinden Longlegs'in başrolü Maika Monroe bu filmde de Polly karakterini canlandıracak. Ekim ayında izlemeyi planladıklarım bunlarla sınırlı değil elbette. Bu yılda önceki yıllarda olduğu gibi yine bir Spooky Watchlist paylaştım. Listeyi şu anda ekranda görüyor olmanız lazım. Bu listeye ve önceki yılların listelerine Letterboxd hesabımdan ulaşabilirsiniz. İzlediğim her filmle ilgili Letterboxd'da mutlaka bir yorumda yazıyorum bu arada. Sizlerin Ekim ayı izleme listelerinizde neler var? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Benden bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.